Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Secret Buy mıdır, Pie mıdır öyle bir şey oynuyoruz arkadaşlar. Şuradaki kafayı gördüğünüz gibi adamın kafasını bu ellerinden tutarak böyle yaptık. Mesela geldi ya, kazandık, evet. Arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar çok özür dilerim, interneti kapatmam lazım. Buraya geçiyorum hemen arkadaşlar. Hemen geliyorum ben. Heh, evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar bir de play dedik. Böyle çok uzağa getirirsek adamımız ölüyor, böyle patlıyor. Yani fazla uzağa götürmemek gerekiyor. Kolunu şöyle koyalım. Bunu böyle koyalım. Bu bacağı böyle, bunu böyle yapalım. Evet arkadaşlar çok güzel oldu. Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Bir de arkadaşlar şimdi buna değince ölüyoruz. Ona değmemeye çalışıyoruz. Evet. Aa değdi. Hı. Bu sadece yukarı çıksa olur arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi adamımızı böyle bir şekil aldırdım. Burada arkadaşlar bacağımızla buna değiyoruz. Değdikten sonra da buraya tekrar değemiyoruz. Keşke değebilseydik ve gidiyorum arkadaşlar. Kafamı değdiriyorum ve bu kadar. Çok kolaydı. Arkadaşlar elimizde de gördüğünüz gibi bir şey tutabiliyorduk. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Elimizde aldık. Hatta ben bunu bırakıyorum. Elimizi getir. Ayağımızı tutacağım ben. Ayağımızı attım.
Çayıra çok kolaydı. Buradan hemen arkadaşlar gördüğünüz gibi ayakla da yapabiliriz. Ben elle yapacağım. Dur bir dakika bir dakika bırak. Hayır bıraksaydı keşke be. Dur şurada kalsın. Ayak şurada kalsın. Uf, kızardı adam. Evet arkadaşlar çok kolay. Abo öldü adam. Evet çok kolaydı. Al. Kır. Bırak. Ah. Çok kolaydı. Bu da kolaydı ve arkadaşlar bu arada yeni yüz almanıza gerek yok. Orada gördüğünüz gibi size yeni yüz veriyor zaten. Boş boşuna yeni yüz almayın. Ayağım çıkmıyor. Ha? Yeni yüzümüzü gördünüz arkadaşlar, çok komik. Aynen oradan alacağız, kıracağız, alacağız, kıracağız. Kırabiliyoruz yani. Bunu alıyoruz. Abo. Bunu aldık. Bıraktık. Ayağımızla aldık. Bıraktık ve aşağı iniyoruz. Tamam.
Arkadaşlar tipe bak. Evet, bu da kolaydı. Kendimiz de buna basabiliyoruz. Onu yukarı çıkartıyoruz. Bu kadar. Elimizle buraya basıyoruz. Bunu yukarı çıkartıyoruz. Ve gidiyoruz. Çok kolay. Ahmet'i Mehmet'i çok seviyor. Ne dediğim arkadaşlar, çok güzel oyun. Evet, oyunu da geçtik. Bunu bölümde geçtik. Arkadaşlar biz otuzda bırakacağız. Hı? Elim buradan nasıl geçti benim? Öldüm. What? Dur dur dur. Dur dur dur. Dur dur. Yol dur dur. Bölümü geçtik arkadaşlar. Bunlarda sıkıntı oluyor biraz herhalde. Aç. Öldüm. Alabilirim sandım. Aç. Sonra git böyle. Ayağını şuraya at. Al aç. Öldüm. Allah Allah. Aç. Git. Al. Aç. Çek elini. Ve git. Çok güzeldi, evet. Şimdi bas. Kır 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 kır. Bırak.
Kafa tamam. Girdi. Çok kolay. Arkadaşlar bu arada bu anahtar yazıyor ya. Buradan bırak. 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 Heh, anahtarı aldık. Anahtar yazısı. Arkadaşlar orada anahtar yazıyorsa içinden anahtar çıkıyor az önceki gibi. İlk bunu atılacak. Dur şunu da alayım. Tamam bak yardım eder bana. Dur ben bunu nasıl açacağım? Bunu ver bana, ben bununla geçeceğim. Tamam. Koy elini buraya. Hoppa. Tamam. Koy bunu böyle. Tamam. Hayırdır birader. Oldu. Hayır arkadaşlar, hayırdır birader oldu. Adamımız çok güzel. Gider mi? Gitmez. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. <laughs> Bu oyunu da ben arkadaşlar arkadaşımdan gördüm. Yani arkadaşımın sayesinde çekiyorum size. O da zaten oyun avcısı ikiyi açmış. Yani benim çektiğim videoların özetini yapıyor oradan. Oraya da abone olmayı unutmayınız. Tamam. Evet başlayalım. Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi çevirebiliyoruz. Çevirerek açabiliyoruz. Tık tık. Çevir Osman çevir. Arkadaşlar bu ip adamımızın adı ne olsun söyleyin. Kopma. Hadi ya.
Bu ara kadar yer yeter bize. I, kopacak. Kopmadı, evet. Tık. <laughs> Öldürdüm kendimi. Ne güzel ama. Öldüm. Öldüm. Seni ben şurada bıraksam olmaz mı? Evet, çok güzel. Arkadaşlar nasıl ölüyor ya? otuzda bırakacağız dediğim gibi. Evet. Bir dakika, acaba buraya değince ölüyor muyuz? Ha, ölüyormuşuz. Şu an ölmüyoruz. Çok güzel. Ayakları hareket bile ettirmedim. Seni arkadaşlar ben bir şunu duvara yapıştırayım da. Duvara yapış duvara. Çok kolay. Bunlar bizi öldürüyor. Tak. Öldü. Ey. Ha böyle mi? Bravo. Bravo.
Çok kolay. Şimdi. Hadi be. Bıraksana. Hayır ya. Five, five, five. Boing. Boing. Arkadaşlar çok kolay ama burası zor. Aa, öldüm. Kılıç bu, hayır. Abi. What? What? Arkadaşlar otuzu geçemiyoruz. Zaten otuz geçince bitecek de. Gel buraya. Abi imkansız. Ya gelmedi. Heh. Dur şimdi, tut tut şunu. Tutsana onu.
Arkadaşlar çok zor. Şöyle değdir çek. Gitti anahtar gitti. Anahtar gitti. Anahtar gitti, anahtar gitti, anahtar gitti, anahtar gitti ya. Dikkatli ol. Tut. Anahtarı al. Dur, dur, sakın, sakın. Dur, dur. Dur, dur. Dur, dur, dur. Hayır, hayır ama, hayır ama, hayır. Arkadaşlar. Tut, tut onu. Dur, dur. İmkansız ama imkansız, imkansız. Aldık diyelim. Tuttuk, tamam. Koyduk buraya. Koyduk. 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 Ama koyulmuyor işte arkadaşlar, imkansız. Arkadaşlar ben video izleyerek bu bölümü geçmem lazım. Geçip geliyorum. Evet arkadaşlar geçtim. Bugünlük de bu kadardı. Bu bölümü de geçiyorum ve bitiyor arkadaşlar. Tamam. Bu da kolaydı. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.
Oldu. I trust in you. You can't trick me anymore.